Herkese merhaba Moto VS takipçileri arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sevgili dostlar öylesine bir video çekeceğim. Çünkü aslında ben bir gezi videosu çekecektim ama daha GoPro falan sipariş ettim. Daha onlar gelmedi. Kamera kasıyor, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi artık yeni videolarla devam edeceğiz. Önceki videom 400 izlendi. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bundan önce bir kanalım vardı. NRF7D. Bu kanalımda abone 10.000'di ama bir şekilde ne olduysa kapandı kanalım. Artık yeni videolar, yeni şeyler çekeceğiz bu kanalda. 10.000 aboneye yaklaşmıştım yani 9780 miydi neydi? Evet sevgili dostlar, yeniden açtık şimdi, birileri geçip duruyor. Neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bisiklet hakkında bazı şeyler söyleyeceğiz yine ama şimdi ekipmanlar gelmedi kaldık. Ekipmanlar gelmediği için sürüş videosu da çekemiyorum bunun nedenle. Artık başlayacağım çünkü sipariş verdim. GoPro, GoPro sipariş verdim. Daha iyi videolar çekeceğime inanıyorum. Şimdi arkadaşlar, bir önceki videom 400 izlenmişti dedim. Bir de bundan önce kanalım vardı demiştim. Bir de iki tane shorts videosu vardı. O eskiden kalma videolardan. Artık bu kanalda devam edeceğiz arkadaşlar. Moto VS'den. İleride artık yani bununla devam edeceğiz de yani bu motorumuzda. İleride motor almayı düşünüyorum arkadaşlar. Elektrikli olur fark etmez. Yani böyle iyi motorlardan var arkadaşlar. Bunlardan almayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar yani çekecek video bulamadım. O yüzden öylesine açtım da çekiyorum yani. Onu söyleyeyim. Çünkü daha ekipmanlarımız gelmedi. Ne çekebiliriz yani? Şöyle bir Pikachu'lu anahtarımız var. <laughs> Başka ne çekeyim ki yani? Bugün de zaten güneşli hava, gezeyim diye çıktım bu arada. Motorumuz hakkında birkaç bilgi vereceğim bir de. Instagram'dan yazanlar olmuş bana. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Instagram hesabımda Volta VSMC diye bir Instagram hesabı var. Onun da inşallah şeyini değiştireceğim. Artık onu da Moto VSC yapacağım. Moto VS. Çok güzel bir videolar gelecek arkadaşlar. Önceki videomda iyi yorumlar da aldık, kötü yorumlar da aldık. Vallahi kötü yorumları siliyorum arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Şimdi bu şimdiki şeyde motor hakkında söylemek istediğiniz şeyleri alta yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Daha videolar gelecek. Yani gezeceğiz, gezeceğiz, tozacağız, öyle videolar gelecek arkadaşlar. Ama daha gelmedi yani. Çok uzun süre mi geliyor, ne yapıyor anlayamamışım yani. 2 gün aradan geçti, hala gelmedi. İşte yarın gelirse falan çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu videomuz öylesine bir video oldu. Takip edip like atmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Görüşürüz sevgili dostlar.